Herkese merhabalar Gözcüler. Yeni videoda hoş geldiniz. Bu videoda birazcık dil ve sohbetin gelişiminden bahsedeceğiz.
Merhabalar.
Eğer hazırsan Furkan, hemen başlayalım.
Evet.
Önce sohbet nedir'le başlamak ister misin?
İki kişinin en az iki kişi olmak zorunda galiba. Şimdi manalı ya da manasız iki kişinin herhalde fikir alışverişi yapması.
Anlam verdiğin bir cümleyi veya bir sesi karşı tarafta da aynı anlamın uyandırmasını umarak çıkarttığımız bir sesler bütün olarak fendini tanımlayabiliriz belki.
Hı hı.
Öncelikle şeyden başlayalım istersen. Dil nereden geldi ve nasıl gelişti? Şimdi baktığında bizim hayvanlarla sohbet etme anlamında çok fazla farklılıklarımız söz konusu. Hayvanlarda şeyi sinyalleme oranı çok düşük. Yani onların nesne olarak fark edip o nesnelere belirli sesler atfetme oranı çok düşük. Ama bizde ise neredeyse her şeye belirli bir isim takıp bir ses verip o ses üzerinden o şeyden bahsedebiliyoruz. Aslında bizim en büyük farklarımızdan bir tanesi çok daha fazla şeye ses verebiliyor oluşumuz. Yani burada baktığında aslında bu konu bizim beynimizin en üst kısmının daha gelişmiş olmasıyla ilgili bir konu. Buna da biz aslında bu frontal korteksin de içinde bulunduğu üst beyin diyoruz. Bu beyin yapısı aslında bir farkındalık kazandıran bir yapı. Senin bir şeyleri yaptıktan sonra, bir deneyimi elde ettikten sonra ve senin o şey arasında neden sonuç ilişkisi kurup bir sonuç üretip gelecekte de aynı şey yaptığında hangi sonucu alabileceğini gösteren bir yapı aslında. Bunu fark etmeye sağlayan bir yapı bu frontal korteks dediğimiz. Ve bu yapı bizde çok gelişmiş durumda. Bundan dolayı birçok şeyin farkına varabiliyoruz. Bunlar işte en basitinden deneyimler diyebiliriz. Neden sonuç ilişkileri diyebiliriz. Bizim yine en büyük hayvanlardan ayıran şey aslında soyut düşünme dediğimiz şey. Mesela biz bu soyut düşünme dediğimiz şeyleri aslında hayvanlara veya başka şeylere anlatmamız imkansız gibi bir şey aslında bak.
Hı. Diğer canlılarda hiç mi yok yoksa belli ölçüde bu frontal korteks ve neden sonuç ilişkisini kurma bağlamı belli bir düzeyde var mı onu biliyor musun?
Neden sonuç ilişkileri kurma da bizle beraber yaşayan köpeklerde falan belli oranlarda gözüküyor. Çünkü az çok aslında bizle beraber yaşamaya göre evrimleşmiş bir hayvan olduğu için köpek de bazen gözüküyor. Hatta şey biliyorsun işte oluyor, ses oluyor, patisine basıyor ve o patisi üzerinden bir koşullandırmayla aslında belli şeyleri öğreniyor.
Aynen.
Beyin olarak gelişmişlik olarak bakarsak da gorillerde falan aslında belirli miktarlarda hem kendi benliğini fark etme hem de daha yaptıklarının sonuçlarını görebilme konusunda gelişmiş beyinleri var. Ama tabii ki hani onların yaptığı her şey aslında çok limitli.
Evet.
Bizdeki sinyal, insanların sinyallemesi aslında her şeyi sinyalleyebildiği için, sonsuz bir sinyalleme gücü olduğu için insanların beyninin gelişmişinden kaynaklı dil becerilerinin aslında gelişmiş olması çok mantıklı geliyor.
Diğerleri daha çok hayatta kalma gibi de.
Ya evet, diğerlerinin daha çok aslında hayatta kalma üzerinde işte kaçalım buradan. Belirli bir şeye anlam yükleme veya sinyalleme şeyleri çok mutlu oluyor.
Kompleksleştikçe herhalde o dil becerisi de art.
Evet, aynen öyle. Aslında benim burada asıl eleştirmek istediğim nokta biraz geliyor. Şimdi biz günümüze geldiğimizde bu dille ilgili bazı sorunlar var.
Hı hı.
Şimdi gerçek hayata geçmeyle beraber aslında belirli oranda kültür oluşuyor. Bu kültür dediğimiz şey aslında çoğunluğun anlamları üzerinden oluştuğu söylenebilir. Ve bu kültürdeki bir şeyin bu kulaklık.
Evet. Öyle mi?
Bu kulaklığın normalde anlamı çok basittir. Eskiden kültür oluşmadan önce bir birey için bu kulaklık nedir? Siyah ses veren bir şey.
Anlamı çok basit. Ama aslında kültürün oluşmasıyla beraber kültürde bazı şeylerin anlamlarının yozlaşabildiğini aslında. Mesela normalde bu kulaklıkken ne oluyor? Mesela bunu altın kaplıyorlar. Veya normalde bunun en verimli yöntemi nedir? Mesela diyelim ki karbon fiber kullanmak aslında. Ama ne oluyor mesela? Karbon fiber değil de işte altın kaplama oluyor veya işte buradan sürekli bir ekstra para kazanma uğruna yapılan belki de veya işte senin ona ekstra anlam yükleme hevesinle beraber aslında bunun anlamında bir bozulmaya gittiğimizi düşünüyorum. Aslında zaten bu postmodern düşüncenin temeli olarak bunu gösterebiliriz belki de. Yani burada benim aslında bir gıcık olduğum şey kültürün ile beraber gelişmesiyle birçok insanın bir yere geldiğinde bazı şeyler sürekli bir anlam bozulmasına uğruyor. Sürekli anlamları abartılıyor. Tabii ki bunu sanayi devriminden sonrasında getirmemiz gerekiyor. Çünkü asıl olay birilerinin daha zengin olması için bazı ürünlerin anlamını daha da abartması gerekiyor. Toplumdaki sınıfların arasındaki gösterge olmaya çalışıyorlar belki de. Bu gösterge ile beraber aslında bence bu nesnelerin anlamları bence abartılarak bozulmaya uğruyor. Ve bence sadece aslında sadece bu sistemsel bir şey de değil. Yani günümüzde fikirlerden ve düşüncelerden gidecek olursak birçok düşünce, mesela Türkiye'de solculuk dediğinde insanlar aklına ne canlanıyor? Mesela kültürde ne var mesela? İşte terörist veya ne bileyim şeyci, bucu gibi belli belirli kalıplar var ve Türk kültüründe hani şey solculuk denen düşünce akımında aslında nedir işte? Daha devrimci olmaktır veya ekonomik olarak bakarsan devletçi olmaktır. Vergilerle beraber toplumdaki eşitliği sağlamak gibi aslında yani solculuğun belirli argümanları var baktığımızda. Ama mesela kültürel olarak baktığımızda bambaşka bir yere geliyoruz.
Hı hı.
Aynısını aslında din muhabbeti için de daha önce konuşmuştuk. Kur'an'da baktığımızda ne ifade ediyorsa o olması gerekiyor. Ama kimse bir şeyin gerçek anlamlar üzerinden konuşmuyor. Kendi kültüründe belki bu Türkiye için de söylenebilir veya daha gruplar için de söylenebilir. Mesela Karadeniz'de diyebilirsin bunu, Trabzon'da diyebilirsin veya sadece ufak bir köydeki kültür de olabilir bu. Kendi anlamları üzerinden sürekli bazı şeyler bir anlam bozulmaya uğruyor. Bu anlam bozulması da günümüzde bence sohbeti çok baltalayan bir noktaya geliyor.
Şimdi çok uzun bir konuşma yaptın.
<laughs>
Bence kültürü geniş bakabiliriz. Kültürü sosyal bağlamdan çıkarıp biraz biyolojik bağlamda katıp ve sosyobiyolojik bir anlam var bence kültürün. İnsanın her yaptığı eylem ve bu eylemle beraber kazandığı deneyim kültürün içine giriyor aslında. Zehirli bitkiyi yememek bir insan kültürü haline geliyor ve uzun sürede insan topluluğunun kalıntısı haline geliyor. Güzel bir kültür yorumu var. Clifford Geertz diye bir antropolog var. Der ki insan kendi anlam ağında oturan bir canlıdır der. Yani burada dediğin gibi kültür aslında insanın kendi yarattığı, uzun sürede yarattığı ve kendi başına anlam yaratan, anlam içeren bir şey. Yani Dışarıdan bir şey ona anlam ifade etmiyor. Başka kültürler anlam ifade etmiyor. O yüzden mesela sen dedin kapitalizmden vesaire bahsettin. Belki onu kapitalizm kültürü içinde değerlendirmek lazım. Tamamen kültürün hepsini şeyde değerlendirmemek lazım belki de başta.
Şimdi biz aslında toplu olarak yaşayan insanlar olduğumuz için biz ne kadar aslında birey olarak bazı şeylere anlam versek de sonuç olarak biz eskisi gibi 50 kişilik gruplarda yaşayan veya aslında çoğu zaman tek başına kalan canlılar değiliz.
Hı hı,
Ve biz bu kadar fazla insanla yaşadığımızda bizim birçok anlam bağlantımız beraber olmak zorunda ki aslında biz bir şeyler üzerine sohbet edebilelim.
hı hı,
Çünkü bu anlam bağlantılarını oluşturan şey de aslında kültür diyorum.
hı hı,
Kültürde kim mesela biz farklı olmaya çalışsak bile bizi aile baskısıyla, toplum baskısıyla kültürel anlamların bize bir şekilde verilmeye çalışılıyor bence. Belli bir noktadan sonra 20 ve 25 yaşından sonra belki varoluşsal bir sorgulama geçirip veya işte hani kendi anlamlarını belli noktalarda yaratabiliyorsun. Buna bir şey söylemiyorum ama bize default olarak verilen şey kültürdeki anlamlar bence.
hı hı.
Bu toplumla beraber yaşamamızdan dolayı baskılı bir şekilde veriliyor bence bu.
Doğru ama işte bu aslında tarihsel bir süreç. Dediğim gibi bir zehirli bitki yiyip yememek de bir kültürel olguydu. Şimdi günümüzde de ne bileyim ailesel, aile denilen şey de ailenin ne olduğu kültürel bir olgu haline geliyor ama daha çok burada artık biyolojik noktaları çoktan geride bırakmış oluyoruz. Bu da aslında bana şey hatırlatıyor. Yani yeni normal bu gibi bir açıdan bakmayı ben tercih ediyorum. Yani evet.
Aslında bu Harari'nin de söylediğiyle beraber var olan her şey doğal ve normaldir diyordu. Ya baktığında aslında tabii ki bunu şey gibi yaftalamak lazım.
Hı hı.
İşte bu sahte bir dünya, bunun değişmesi lazım. Yani aslında değişmesi lazım olduğunu düşünüyorum. Hatta zaten işte yani ve yani Marx düşüncenin eleştiri şeylerden bir tanesi de bu denebilir. Ama bunu hani tamamen yanlış bir şey olarak yaftalamak da biraz boomerca bir şey olabilir. Ona katılıyorum yani.
Yani Yani önce gerçekliği kabul etmek lazım.
Muhafazakar bir fikir olabilir, evet.
Şimdi zaten bir şey yanlışlayarak başlayınca orada sonuç problem için çözüm üretemiyoruz. O yüzden yeni normal buysa burada ergen gibi davranmamak lazım bence. O yüzden şu anki anlamı anlayıp ondan sonra bir şey çözüm üretmeli.
Buna dair çözüm üretmek lazım. Evet, o konuda katılıyorum. Evet, haklısın.
Anlamın zarar görmesi veya anlamın yaralanmasına ben katılmıyorum yani. Çünkü anlam sürekli değişiyor. 100 yıl önce farklıydı bir şey için anlam. Sonrasında farklı bir hale geldi. Evet, kapitalizm inanılmaz derecede çürüttü ama bu kapitalizmin doğasından kaynaklanıyordu. Ve bu da dediğim gibi şu anın gerçeği.
Ya aslında bana garip gelen şey yani Baudrillard'ın dediği gibi aslında bir Disneyland üzerinde yaşıyor olmak çok şey geliyor bana.
Şu anki manipülatif gerçeklik bu.
Yani cidden bir Disneyland'da gibiyiz abi. Yani neden sürekli bir şeylere ekstra anlam verip böyle bir ekstra, zaten yaşadığımız dünyada bu yaşam koşullarında yaşamak bir hikaye, bir oyun gibi bir şey zaten. Ekstra bu oyun içinde yeni oyunlar yaratıp sürekli kendi oyunumuzu daha da zor bir hale getirmeye çalışıyoruz sanki yani. Biz zaten bir Basic iletişim kurmak bile aslında bir oyun baktığında insanlarla. Bu oyun içinde ekstradan daha derin oyunlar yaratıyoruz. Böyle daha bir ekstra işte üst segment zengin, işte yok o farklı bir bağlamda oluyor. O farklı konuşma şekilleri farklı şeylere ithaf ediyor. Yani zaten Disneyland da dünyada ya. Biz sürekli o Disneyland'ı dünyamıza tekrardan ekstra katmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı.
Yani bana o şey hani garip geliyor ama dediğin gibi bu bir noktada şey bir şey oluyor yani. E tabii tamam o zaman ne yapalım sorusu geliyor bu noktada yani. Anlamsız bir çıkış oluyor aslında baktığında, evet, o konuda katılıyorum yani.
Ama bunun sebebi aslında yapısal bir sebebi var bunun. Tarihsel ve yapısal bir sebebi var. Seni çevreleyen dünya seni ona itiyor. Bunu birey kendisi yaratıp kendini o ne bileyim sorunlar havuzuna içine kendini atıyor ama bunun sebepleri var. Mesela bunun en önemli sebeplerinden biri neoliberalizm. Ya burada neoliberalizm bütün kendisi yapması gereken bireye yeterli kılması gerekirken sistem bir iş için ya da daha bir hayat bunu yapmıyor. Bütün sorumluluğu bireyin kendisine yüklüyor. Birey kendisini geliştirecek, birey kendini eğitecek, birey daha iyi bir insan olacak. Ama işte bu süreçte birey bir yeni anlamlar yaratmak zorunda kalıyor. Bu anlamlarla beraber kendisini söylemlerle beraber yeniden kendini oluşturuyor. Ve bu da yine yeni problemleri yol açıyor bence.
Yani evet, aslında zaten bu anlam karmaşasında da yine en büyük sorun liberal ve kapitalist sistem baktığında. Çünkü yani bu telefon ve bu Twitter herkesin elindeyse, düşünmeyi ve en basit mantık ağını kurmayı bile bilmeyen herkes bu telefon alıyorsa bunun sorumlusu kapitalist sistemdir yani.
Hı hı.
Niye? Çünkü kapitalist sistem daha fazla para kazanmak için herkese ihtiyacı var. Günümüzde bakıyorsun mesela zamanla dışlanan LGBT üyeler bir anda kapitalist sistemin ilgisini çekmeye başladı. Niye? Çünkü daha fazla para kazanmak. Yani bu şeyi anlamak gerekiyor biraz aslında. Haklısın yani. Kapitalizm yapmak istediği tek şey daha fazla para kazanmak. Bize bunları daha da daha fazla satmak. Herkesi internet düzeyinde eşit bir noktaya getirmek istemiyorlar aslında. Sadece daha fazla para kazanmak istiyorlar ama bunun sonuçlarında ne oluyor? Biz daha düşünmeyi bilmeyen insanlara muhatap olmak zorunda kalıyoruz yani. Bu da mesela internet ortamını inanılmaz derece kirletiyor. Ya bu şey gibi düşün abi. Zamanında mesela aileler mahalle seçermiş. Mesela annemler beni 100. yıla özellikle getirmişler. 100. yılın daha iyi bir semt olduğunu düşünerek. Niye? Çünkü burada belirli anlamlar var, belirli bir kitle var, belirli bir insan topluluğu var belli bir seviyenin üzerinde. Ama şimdi ne oluyor? Çocuğun eline veriyorsun telefonu ve inanılmaz kirli bir düşünmeyi bilmeyen, kirli insanların olduğu bir mahallede sanki onu büyütüyormuşsun gibi bir şey oluyor. O yüzden bence internetin ben belirli yaş altında çocuklara mesela verilmesini doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Belki bunu çok engel, cezalandırıcı bir şey olarak bulabilirsiniz ama ancak aslında asıl sorunlardan bir tanesi de günümüzde sistemden dolayı bireylerin yaratıcılıklarını büyük oranda kullanamıyor olması. Yani burada detaylandıracak olursak mesela çalışan ve işe giden iki insanımız olsun. Bunlar ne yapıyor? Hafta içinde pazartesi sabahları kalkıyorlar. Hazırlanıyorlar. Okulda ve işte beyinlerini büyük oranda zorluyorlar. Sorun çözme olsun işte belirli bir problemleri çözme, stres altında kalma falan. Akşam eve geliyorlar.
Ve beyinlerini artık aslında boşaltmak istiyorlar. Bu yüzden ne yapıyorlar? Televizyon izliyorlar, başka şeyler yapıyor. Bu insanlar nasıl olacak da aslında daha yaratıcı şeyler üzerine konuşacaklar yani ve daha bilgi içerikli konular hakkında konuşacaklar yani. Bu sistem sanki senin yeni bir şeyler öğrenmeni imkansız bir yere getiriyormuş gibi geliyor bana.
Evet abi, bence hatta bunu iki şekilde yapıyor. Senin yaratıcılığını iş pazarında, emek piyasasında kendisi için faydalı olabilecek şekilde düzenlemeni istiyor. Yani her türlü yaratıcılık onun için gerekli değil.
Kesinlikle.
Belli bir yaratıcılık lazım. Sen kendi kapasiteni bir kere önce oraya kaydırıyorsun. Onun istediği yaratıcılığa kaydırıyorsun. Orada zaten potansiyelini bir şekilde azaltmış oluyorsun diğer şeyleri katabilecekken. Bir de dediğin gibi zaten işe gidiyorsun. Orada bir var, bir potansiyelin var. Yine orada da gün içinde bütün yaratıcı kapasiteni belki harcıyorsun. Ve zaten dediğin gibi de eve geldiğinde belki de yani boş bir tenekeden farklı başka bir şey olmuyorsun. Yani oturup sadece televizyon izlemek, rahatlamak istiyorsun.
Ya evet, dediğin gibi zaten okulla beraber aslında seni çok kısıtlı bazı konulara hapsediyor. Üniversitelerde belirlenmiş ve tutan işler var. Sen bu kendi ilgi alanlarından en yakın gördüğün şeye doğru gitmeye çalışıyorsun ki çoğu insan baskıyla beraber aslında kendi istediği konuları tabii ki de okuyamıyor yani.
Hı hı.
Sen zaten kendini bu noktada sınırlandırıyorsun. Üzerine bir işe gidiyorsun. Orada da zaten senin ne istediğin, neyi sevdiğin hiç önemli değil yani. Belirli bir yönde çözülmesi gereken sorunlar var. Daima bunlar üzerinde düşünmek zorundasın. Zaten ilgilenmediğin belki de yarı az ilgilendiğin bir konuda belki üniversite okudun. Gidiyorsun, çalışıyorsun ve çalıştığın konular asla umurunda olmuyor zaten. Sürekli bu yönde çalışmak zorundasın. Ve doğal olarak bu insanların yani ekstra bir şeyler yapması beklenmesi bence zor ya. Ya bu sistem öyle bir içine kapatıyor ki seni. Gerçekten bunun üzerinde, bunun dışında belirli bir nokta gelmek istiyorsan bir şeyler fedakarlık yapmak zorundasın bence yani.
Bir de şey de üzücü. Yani kişisel ütopyalarımız yine bu sistem içinden oluyor. Yani daha iyi bir hayat demek, daha iyi bir iş demek. Yani şeyde yani geleceğe düşünme bence kapasitemiz de biraz aslında yaralıyor yani. Başka bir ütopya düşünemiyoruz mesela.
Tabii ki.
Benim aklıma gelmiyor. Nasıl kurtulacağız? Kişisel manada. Daha iyi bir işle maalesef.
Yani bunun en fazla dışına çıkabilmek için mesela freelancerlık gibi aslında daha internet üzerinden şeylerle belki dışına çıkılabilir. Ama yine tabii ki bir işe yine sisteme bağlısın aslında.
Ne biraz.
Tabii ki tamamen sistemden çıkmış olmuyorsun. Ya bu noktada aslında yine karamsar olmamak için verebileceğimiz bazı tavsiyeler var aslında. Yaratıcı tarafımızı destekleyebilecek ve bizim kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayabilecek. Sürekli bu sistemden çıkmasak bile aslında kendimizi daha rahat hissedebileceğimiz yerler var. Mesela bence buradaki en önemli noktalardan bir tanesi Türkiye'de aşırı dalgaya geçilen ve çok yanlış anlaşılan bir konu olan hobiler.
Burada.
Yani sanki hobiler, hobinin tanımı şeymiş gibi davranılıyor ya böyle. İki tane işim var, Arasında yapacağın 1000 parçalık puzzle veya işte Lego'dan aldığın 20 bin liralık araba figürü. Mesela buymuş gibi davranılıyor ya sanki hobiler.
Aynen.
Sana da çok şey gelmiyor mu böyle? Cringe'leştirilmiş bir şey gibi gelmiyor mu? Aynı şekilde mesela şey de öyle. Kitap okumak.
Evet.
Üzerinde öyle bir buhranlı bir anlam bütünü var ki yani kitap okumak dediğinde direkt böyle şey canlıyor insanın kafasına böyle. Ortaokulda böyle hocanın sana verdiği böyle Yakup Kadri Karaosmanoğlu böyle 1000 sayfa şey 1000 sayfalık o.
Şu filmini izlerim kardeşim.
Yani kitap okumak çocukken o kadar şey bir korkunç bir noktaya çekiliyor ki insanların kitap okumaması ve bunun anormal karşılaması çok garip abi.
Evet.
Mesela aynı şekilde felsefe de öyle. Ya benim bazı arkadaşlarım falan var, felsefe falan diyorum, böyle uzak dur falan diyorlar böyle abi. <laughs> Yani bunlar nasıl anlatılıyor insanlara, nasıl şularda öğretiliyor, cidden çok garip ya.
Evet, yani ilk intiba çok hepsinin çok sıkıcı olduğu yönde, özellikle kitap okumak ve felsefe. Şimdi kendimden düşünüyorum. Hiç kitap okumadım ve hiç böyle kitap okumam gerekti ya da kitap okumanın eğlenceli bir şey olduğu fikri hiç aklıma gelmedi mesela. Ama şimdi baktığında en çok eğlendiğim şeylerden biri kitap okumak.
Ya yani evet, mesela felsefe de hep şeyler üzerine anlatıyor. Kant budur, yalan söylemez, şöyledir. <laughs> İşte ne var başka?
Ödev ahlakı.
Sokrates işte erdemler üzerine konuşmuştur, böyle yapmıştır. Platon işte devlet kitabı var. Şöyle. Abi sanki şey gibi böyle abi. Madde madde ezberlemeye çalışıyormuş gibi. Bu insanlar böyle aşırı random, bizim gibi insanlar hani hiç böyle inanılmaz ve abartılı bir peygambermiş gibi anlatılıyor böyle saçma geliyor yani.
Aynen. Ya abi yine zaten eğitim sisteminin ezberci eğitim sisteminin sonucu yani.
Sınav odaklı.
Baktığında felsefe ya yapmak güzel bir şey, anlatmak da zevkli bir şey. Hatta onu farklı bir şekilde anlatabilmek zaten bir de güzel bir şey. Keşke bunu yapabilseler yani.
Yani felsefe dediğimiz şey aslında çok basit bir amacı var abi. Senin hayatı daha iyi anlayabilmen yani. Zamanında insanlar hayat üzerine düşünmüşler. Belirli şeyler ortaya koymuşlar.
Evet.
Sen de hayatı ve olan biteni daha iyi anlayabil diye adamlar yazmış yani.
Evet.
Tek olay bu aslında baktığında. Ne diyor mesela işte Nietzsche? Kendi anlamlarını sorgula, kültürdeki anlamını sorgula, kendi anlamlarını yarat. Platon falan ne diyor? Şu anki sistem kötü aslında. Şöyle olsa daha iyi olurdu. Değil mi? Aristo ne diyor aslında? Diyor taşta ki acaba bunu bir yerde tutan şey ne diyor? Veya işte ne bileyim farklı taş aslında neden yerde duruyor diyor. Aslında onun bir şeyim var diyor, tözüm var falan gibisinde aslında farklı şeylere varıyor. Veya işte stoacılıkta geldiğimizde ne olur? İşte daha hayatı nasıl yaşamalıyız veya buna dair şeyler var, öneriler var. Yani bütün olay aslında bizim olan biteni anlamamız üzerine şeyler yani. Neden bu kadar?
Abi aslında yaptıkları şey insanoğlunun yapması gereken en basit sorgulamak.
<laughs> Evet öyle.
Biz sorgulamayı nedense böyle çok ötekileştirmişiz. Sen anlatınca o aklıma geldi. Hatta işte felsefe yapma, boş yapma. İkisi aynı kefeye konuluyor ya.
Evet, aynen öyle. Bizim gündelik hayatımızda kendi sevdiğimiz şeyleri aslında biraz fark edip bunlara daha fazla zaman ayırmamız gerekiyor. Aslında tatmin edici şeyler yapmış oluyoruz hobi üzerine çalıştığımızda. Çok basit belirli resim yapmak olabilir, çok basit legolar olabilir. Bunlar akla gelen ilk şeyler aslında yani. Ve Arkadaşlar bunu pahalı bir şey olarak görmeniz çok saçma geliyor bana. Hani her şey için bir emek harcamanız gerekiyor zaten ki zaten bu emek sonucunda ve bu para biriktirme sonucunda belki aldığınız şey sizi daha da mutlu edecek zaten. Mesela bu ne olabilir? Belki yine bisiklet sürmek olabilir. Ne bileyim dışarıda bir şey kursuna gidersin, orada bir yeni bir şey öğrenirsin ki belediyelerin mesela bir sürü kursları oluyor işte. Sen mesela barista kursuna gitmek istiyorsun. Bunun gibi birçok kurs olabiliyor.
Evet.
En basitinden spor olabiliyor. Yani aslında kendimizi tatmin edebileceğimiz ve yaratıcı tarafımızı tekrardan destekleyebileceğimiz bir sürü yeni hobi keşfedebiliriz ama sürekli kendi hayatımızı belki ilişki dinamikleriyle boğup belki de işle boğup bunlara zaman ayıramamak gerçekten bizi öldürüyor ya. Yani bunu sistemin köleliğinden birazcık çıkmak istiyorsanız gerçekten kendinize bir yer ayırmanız gerekiyor yani. Sistemin içinden de belki bir güzelleştirmeye çalışabilirsiniz bazı şeyleri ama belirli noktalarda içe dönüp kendi hobilerinize yer ayırmanız gerekiyor yani bence. Kendi sevdiğiniz şeylere.
Yani evet, bireysel olarak yani devrimsel bir değişiklik yapamayacağız yani. Dünyayı değiştiremeyeceğiz. İşin tanımını değiştiremeyeceğiz. İşin önemini, bunun ekonomik tarafını değiştiremeyeceğiz. Ve günümüzde iş yıpratıcı bir şey. Şimdi bunu da kabul etmek lazım. Günde 8 saat, 10 saat çalışıp hobilere belki zaman ayıramayabiliriz. Ama gerçekten bir şeylere tutkuluysak bazı şeyleri konfigüre edip düzenleyip yine de bence zaman ayırabiliriz. Ve o yüzden hobilere yönelmeliyiz bol bol.
Yani tabii ki. İnsan istediği zaman birçok şeye zaman ayırabiliyor ya.
Evet, o yüzden yani insan tatmin olunca zaten diğer şeyleri de daha verimli yapabiliyor. O yüzden her zaman böyle bir kendini tatmin edebileceği alanı bulup az bir şekilde zaman ayırmalı.
Kesinlikle.
Çok pesimist olmaya gerek yok yani, böyle hiç zamanımız yok bilmem ne işte kötü durumdayız demeye gerek yok. Yarım saat olur artık, o kişinin kendisine bağlı bir şekilde.
Ya bazen eline alıp böyle ufak tefek bir şeyler karalamak bile insanı bir rahatlatıyor ya.
Evet.
Yani basit şeylerden çok fazla zevk alabilirsiniz yani. Bunlar için deneme yanılma yöntemlerini kullanın derim. Çünkü mesela bazen birileri bir şey sizi sıkabilir yani. Başka hobiler deneyebilirsiniz. Bunun için yapay zekadan yardım alabilirsiniz. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Günümüzde devir teknoloji devri. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Birazcık uğraşla beraber kendinizi çok mutlu edebilecek şeyler yapabilirsiniz ya.
Bir de herkes için doğru olan senin için doğru olacak diye de bir şey yok abi. Yani açarsın Dostoyevski okursun, zevk almazsın. Bu bir şey ifade etmiyor yani.
Kesinlikle.
Dostoyevski çok iyi yazar olabilir ama senin için kötüdür. Ya bu çok kişisel bir şey. Bunu da düşünmek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Senin hobilerin diğerlere aynı olmak zorunda değil yani.
Aynen.
Bambaşka bir şey hobin olabilir yani. Mesela bizim yakın bir arkadaşımız abi bira yapmakta inanılmaz zevk alıyor yani. Ve bu onun için böyle bir yaşam tarzı denebilir yani.
Evet.
Neyse artık. O zaman gözler, yeni hobilerle daha iyi sohbetler yaptığınız, yaratıcı tarafınızı daha da geliştirdiğiniz günleri görmek dileğiyle. Görüşmek üzere gözler. Kendinize iyi bakın.
Güle güle. Hoşça kalın.